Merhaba, bu videoda suyun kendiliğinden iyonlaşması yani otoiyonizasyonu ile pH ve pOH kavramlarından söz edeceğiz. Su aslında çok çok az iyonlaşan bir maddedir. Bunun iyonlaşma denklemini şu şekilde ifade edebiliriz. H2O sıvı artı H2O sıvı çok çok az iyonlaştığı için bir denge denklemidir. Su molekülünün birinden bir hidrojen iyonu kopar. Bu pozitif ve küçük iyon gidip diğer bir su molekülünün oksijeni ile koordine kovalent bağ oluşturarak H3O artı yani hidronyum iyonuna dönüşür. Geride de hidroksit iyonu kalır. Dolayısıyla denge denklemi olduğu için ben bu tepkimeye bir Kd ifadesi yazabilirim. Hidronyum iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi bölü H2O derişiminin karesi. Ama biz biliyoruz ki saf katı ve sıvıların derişimleri sabittir ve denge ifadesinde yer almaz. O zaman sabitleri bu tarafta toplayalım. Eşittir hidronyum çarpı hidroksit ve bu sabitlere yeni bir isim verip adına Ksu diyelim. Demek ki Ksu hidronyum iyon derişimi ile hidroksit iyon derişiminin çarpımına eşitmiş. Deneylerle 25 santigrat derecedeki Ksu değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 olarak belirlenmiş. Bütün K sabitlerinde olduğu gibi suyun da K sabiti sıcaklığa bağlıdır ve sıcaklıkla değişmektedir. Biz bu denklemi şöyle tekrar yazıp K'da yerine koyalım.
Diyelim ki buradan eksi 2x kadar ayrıldı. Buraya x geldi. Buraya da x kadar geldi. Ksu eşittir hidronyum iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişiminden 1 çarpı 10 üzeri eksi 14, o da eşittir x kare. X buradan, yani hidronyum iyon derişimi, o da eşittir hidroksit iyon derişimi eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 7 çıkar. Bir de bunların grafiklerini çizelim. Hidroksit iyon derişimine karşılık hidronyum iyon derişimi. Şurası hidronyum iyon derişimi olsun. Şurası hidroksit. Şurası 10 üzeri eksi 4 ise bura 10 üzeri eksi 10 olacak. Neden? Çarpımları 10 üzeri eksi 14'e eşit olduğundan. Doğal olarak burası 10 üzeri eksi 10 ise burası 10 üzeri eksi 4 olacaktır. Yani şu şekilde ve şu şekilde noktaları buluruz. Ve bunları birleştirelim şeklinde bir eğri elde ederiz. Burada şunu söyleyebiliriz. Eğer durum şuysa, hidrojen ya da hidronyum iyon derişimi hidroksit iyon derişimine eşitse, 10 üzeri eksi 7 ise burada ortam nötrdür. Eğer hidrojen iyon derişimi büyükse hidroksit iyon derişiminden ya da hidrojen iyon derişimi büyük ise 1 çarpı 10 üzeri eksi 7 molardan, o zaman ortam asidik.
Hidroksit tarafından düşünürsek hidroksit iyon derişimi büyük ise hidrojen iyon derişiminden ya da hidroksit iyon derişimi büyük ise 1 çarpı 10 üzeri eksi 7'den, o zaman da ortam bazik olacaktır. Eşit olduğunda da nötr diyoruz. Artık pH, pOH kavramlarını açıklayabiliriz. Tamamen işlem kolaylığı sağlayabilmek için matematikten yararlanma yöntemidir pH, pOH. Biz Ksu denklemimizi bir daha yazalım. 10 üzeri eksi 14 eşittir hidronyum iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi. Eğer biz matematikten yararlanarak her iki tarafın eksi logaritmasını alırsak 10 tabanında logaritma eksi logaritma 10 üzeri eksi 14 eşittir eksi logaritma hidronyum iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi. Burası 14 olur. O nedenle eksi logaritma aldık ki eksiden kurtulalım diye. Eşittir. Logaritmada çarpma toplamaya dönüşür. Eksi logaritma hidronyum iyon derişimi artı eksi logaritma OH iyon derişimi. Tanım der ki hidronyum iyon derişiminin eksi logaritması pH, hidroksit iyon derişiminin eksi logaritması da pOH'tır. O zaman pH artı pOH eşittir 14 denklemine ulaşırız. Şöyle olsun.
Şurası 0 olsun. Şurası 14 olsun. Şurası 7 olsun. Ayrıca burası pH için olsun. Yukarısı da pOH için olsun. Şimdi pH 0 ise o denklemi bir daha yazayım. pH artı pOH eşit 14 bulduk. O zaman pH 0 ise bunun pOH'ı 14. Burası gene 7. Burası da 0 bu kez. O halde pH'ı 0 ile 7 arasında olan bölgeye biz asidik diyoruz. Ama bunun karşılığı pOH'da 14 ile 7. Şu noktaya nötr diyoruz. pH'ı 7 ile 14 arasında olan noktaya da bazik diyoruz. Bunun pOH'taki karşılığı 7 ile 0. Size önerim bir tanesini iyi öğrenin. Diğeri sorulduğunda o öğrendiğiniz kısma çevirerek emin olabilirsiniz. Yoksa soruların içinde bu bölgelerin durumunu bulmak kafanızı karıştırabilir. Bunun da bir grafiğini çizelim şöyle. pH'e karşılık pOH olsun. Şimdi bir noktalarımızı belirleyelim önce. pH'ımız 7 ise pOH'ımız da 7. pOH 0 ise pH'ımız 14. pH'ımız 0 ise pOH'ımız 14. Bunları birleştirelim. Bu nokta şöyle yapayım. Şurası çünkü 0'a 14, 7'ye 7 ve 0'a 14 gene olacak. Burayı birleştirelim. Şu şekilde.
pH'e karşılık pOH grafiği çıkmış olacak. Burada pH'ımız 7 ile 14 bölgesi olduğu için şurası bazik bölge, şurası 0 ile 7 asidik bölge, şurası nötr kısım. pH, pOH kavramı da bu şekilde. Şimdi bir örnek bakalım. Hem de konu biraz oturmuş olsun. Diyelim ki bizim hidrojen iyon derişimimiz 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. Bunun için öğrendiğim şeyleri uyarlayalım. Eğer hidrojen iyon derişimi buysa hidroksit iyon derişimi nedir? pH nedir? pOH nedir? Hatta ortam özelliği nedir? Ona da bakalım. Şimdi Ksu eşittir hidronyum iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi dersek 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 idi. Bunu vermiş 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. Biz de bunu arıyoruz. Buradan OH iyon derişimi eşittir 1 çarpı 10 üzeri eksi 12 molar bulunur. pH neydi? Eksi logaritma hidronyum iyon derişimi idi. O zaman pH eşittir eksi logaritma 1 çarpı 10 üzeri eksi 2'den pH eşittir 2 çıkar. Burada ayırdığınızda 1'in logaritması 0 biliyorsunuz. 10 için burası gidiyor. Sadece 10 üzeri eksi 2'nin logaritmasından 2 gelecek. Ve pH artı pOH eşittir 14'ten 2 artı pOH eşit 14 ise pOH eşit 12.
Tabii bunları pratik olarak yapabilirsiniz. Bu kadar uzun sürmeyebilir ama bu ilk sorumuz olduğu için açıklama olsun diye biraz uzun uzun çözdüm. Başka bir örnekte şöyle olsun. 25 santigrat derece sıcaklıkta pH değeri 4 olan sulu çözeltideki hidroksit iyon derişimi kaç molardır? Şimdi hidroksit iyon derişimine gideceğim için buradan pOH'a geçiş yapabilirim. Toplamları 14 olduğu için pOH 10 olmalı. Buradan da logaritmanın tersine gidersem hidroksit iyon derişimi eşittir 10 üzeri eksi 10 olarak bulunur.